Geldi.
Olta geldi.
Oo, dans.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Kankalarım bugün sizlere güzel bir içerik hazırlamaya çalıştım. Umarım izlerken keyif alırsınız. Kankalarım bu arada videoya geçmeden önce sadece sizden 10 saniyenizi istiyorum. Kankalarım kanala bir abonelik, bir yorum ve bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Kanalımızın büyümesi için arkadaşlar bunlar şart. Desteklerinizi esirgemeyin. Hadi bakalım şimdi hızlıca sizleri videoda baş başa bırakayım. Keyifli seyirler.
Sizlere layık olmaya çalışacağım. Sağ olun, var olun.
Evet arkadaşlar videoya şöyle Meleğ Farm'ına başlamak istedim ama bir kez farklı bir şekilde girdim Meleğ Farm'ına. Abi gördüğünüz gibi masa üstünde olduğum gibi gösteriyorum sizlere. Abi ben Meleğ Farm'ı yaparken şöyle yandan Besatçı'yı açıyorum abi. Bir yandan da meleğimi kesiyorum, bir yandan da Besatçı'yı izliyorum. Bu aralar bayağı bir sardı. Yavaş yavaş izlemeye devam ediyorum Besatçı'yı. Her meleğ turunda bir tane bölüm bitiriyorum büyük ihtimal. Vallahi arkadaşlar ben bu şekilde farm yapıyorum. Yani bir yandan bir şeyler açıyorum, o şekilde farm yapıyorum. Yani öyle daha çok sarıyor. Hadi bakalım videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar sizlere şöyle savaşçıyı göstereyim abi. Toplamda 49 wonluk bir satış yapmış abi. Şöyle parayı bir üzerime alayım ben. Abi neler gitmiş? Valla çoğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Ama şurada bir tane pençe vardı. 12 won almıştım. 12 won 50 geri sattım onu. Şurada bir tane kolye vardı. Cennet kolye. Onu 10 won almıştım. 12 won'a mı öyle bir şey gitti. Güzel abi güzel. Yavaş yavaş katlamaya başladı bakalım. Ama bu aralar ticaret hızlandı yani. Birazcık hafiften hızlanmaya başladı. Umarım böyle devam eder. Kankilerim ben şu C1'e geçeyim. Şu an saat biraz geç. Bakalım ben C1'den bir item bakınayım. Eğer bulabilirsem alayım.
1 hour later.
Arkadaşlar elmaslar 5 won 25'e düşmüş. Şaka mı bu ya? Oha. Abi ben bunu her türlü satarım ya. 5 won 25'ten alayım ben bunu her türlü satarım. Manyak mısınız oğlum? O fiyata elmas mı satılır lan? Vallahi arkadaşlar az önce bir tane karbon fiber çektim. Lan aşırı hızlı çektim. Bir an korktum yani 8 won çektim diye. 1 won 15'e çekmişim, güzel abi. Baya arkadaşlar ucuzdu yani. 1 won 15'e kurmuş. Normalde bak gördüğünüz gibi 2 won 10 M'den gidiyor tanesi. Güzel güzel. Abi şöyle bir tane zehir buldum arkadaşlar. 33 ortalama şimşek elementi var abi. Bunu alacağım. 5 won 50 M'den pazara atacağım. Şöyle aldım bakalım. Umarım gider abi. Bu aralar çok zehir almaya başladım. Onu da bir an önce bırakmam lazım. Bende şöyle bir huy var arkadaşlar. Ben bir tane kar ettiğim zaman o itemi sürekli almaya başlıyorum ve sonra zarar ediyorum. Büyük zarar ediyorum o itemden. Arkadaşlar şöyle bir tane zırh var abi. 2 won'a siyah rüzgar takımı 5 efsun. DP'si düşük ama arkadaşlar buna bir tane hız taşı eklersek bunu en kötü gene 2 won 70 M'den satarız diye tahmin ediyorum. Şöyle alıyorum abi. Aldım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar bir tane şöyle zırh buldum abi. Bunu da çekiyorum. 15 ateşte 1.5K HP'li yansıtması da güzel. Şöyle şunu da aldım. Hayırlı olsun. Arkadaşlar şöyle bir tane kalkan buldum. Satılır mı satılmaz mı hiç bilmiyorum ama yine bir alacağım. Şansımı deneyeceğim abi. Şöyle bir aldım.
Yani en azından şansımızı deneriz yani. Değişmedik fiyatını atmış. Arkadaşlar şöyle bir tane yakut buldum abi. 20 eşya düşürmeli. Şimdi ben bir alayım abi. Aldım 5 won'a. Şöyle abi yani değişmedik bir tane kolyemiz var. Hemen bunu da çekiyoruz abi 4 won'a. Yavaş yavaş paramız da bitiyor zaten. Arkadaşlar şöyle bir tane kolye var. Alayım mı almayayım mı kararsız kaldım ama alacağım büyük ihtimal. Şöyle alayım abi. 3 won atarım. Evet arkadaşlar şöyle pazarda alt üst satış olmuştu. Şurada bir tane zehir buldum abi. 12 won'a. Bir daha bulabilir miyim? Nerede o? Bu değil. Ha bu. Abi şunu çekmek istiyorum. 41 ortalama 6 şimşek var. 50 bundan hatta 1 won gibi kar edebiliriz bundan biz. Böyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar uzun zamandır farm yapıyordum bildiğiniz gibi meleğ farmı. Abi gene şöyle sandıklarımız birikti. Abi şöyle 131 tane meleğ sandığımız var. Şöyle 112 tane bekçi sandığımız var. Abi meleğler pazarda gidiyor. Tanesi 22 M'den çekiyorlar meleğ sandıklarını ama bekçi sandıkları gitmiyor. Yani nedense bilmiyorum ama bekçi sandıklarını çekmiyorlar. Abi şöyle 112 tane bekçi sandığı birazdan açacağız. Hatta şöyle ben bir 15 tane ayırayım. Şimdi arkadaşlar şu 97 tane bekçi sandığını yine açacağız bakalım. Üzerimizde 70 M para var. Bakalım kaç para atacak. Hemen şöyle ben bir açayım. Tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar hepsini açtım. Abi şöyle göstereyim. 4 tane alev attı. Bir kez alev az attı. Geçen 5 tane atmıştı. Abi şöyle yangı bak ben de kapattım. Bakmadım yani. En son 11 won'dayken kapattım abi. Şöyle bir bakayım. 18 won gibi yan katmış arkadaşlar. Yank olarak 1 won zarardayız. Hatta 1 won 20 gibi zarardayız. Normalde 19 won 40 M gelmesi lazımdı. Olsun abi. Alevlerle her türlü geçtik. Abi ben bundan sonra bekçi sandıklarını alıp açacağım yani. Şu mele sandıklarını arkadaşlar pazara açacağım. Bakalım. Bunları normalde açardım da mele sandığı biraz riskli. Yani baya baya riskli. Bir de yumurtaları satması daha zor alevden. Güzel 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 oldu arkadaşlar. Baya güzel oldu. Para lazım zaten. Nereden baksanız yine bir 2 won gibi karımız oldu. Güzel güzel. Devam abi. Devam ki. Arkadaşlar şu parmak kemikleri zamanında çok para ediyordu. Belki bilenler vardı aranızda. Tanesi 10 M mi 20 M mi öyle bir şey diyordu. Şeytan kulesine düşüyordu. Ulan amma seviniyordum düştüğü zaman ha. Kule yaparken bazen düşüyordu böyle bir iki tane. Çok sevindiriyordu beni. Vay be ne zamanlardı ya. Evet kankilerim şöyle pazara ayarladım abi. Şöyle alevlerimizi attım pazara 1 won 30 M'den. Şöyle pet kitap sandıklarımızı şöyle iki tane zehir basmıştık. Onları attım pazara 7 won 50 M'den 8 won'dan. Şöyle bir tane yayımız var. Şöyle arkadaşlar melek sandıklarımız var. 1 won 15 M'den. Şöyle safir, şöyle grena, şöyle kutsama hepsini ayırdım pazara attım. Abi umarım güzel bir satış olur. Hadi bakalım gelsin paralar gelsin. Şöyle kuralım pazarımızı.
Gelsin paralar. Gelsin paralar.
Evet arkadaşlar bizim savaşın kapalı bitmişti. Şöyle bir tane 3 ona kapalık buldum. 27 günlük. Abi şunu ben çekeyim. Bunun erkek kadını yok değil mi? Tamam erkek içinmiş. Çek abi. 3 ona. Tamam savaş çevirdim. Abi bunda tam bir öğrenci gibi ama Ninja harbi çok yakışıklı oldu ha. Arkadaşlar o değil de bu kostümlerle çarlar harbiden bir değişik oluyor. Böyle 10 numara tipleri oluyor. Bak siyah taşla şöyle. Abi beyaz saçla tam bir neyse söylemeyeceğim. <laughs> Ama harbiden yakışıklı oldu yani. Gideri var.
1 hour later.
Evet kankilerim şöyle bir tur Razor'a geldim. Bakalım Razor'u keseyim. En son Razor katında görüşmek üzere. Evet kankilerim şöyle Razor'un sonuna geldik. Abi bakalım şöyle bir Razor'u bir keselim. Sandıklarımızı bir alalım.
Hop öl bakayım, tamamdır abi, güzel. Evet kankilerim, BK okuma seansına hoş geldiniz. Abi çarlarımızın geçmesi için BK'larını okuması lazım. Ama BK'larını bir türlü bulamıyorum. Şöyle bir nice'ye okuyalım bakalım. Bıçak çevirme geçti ve grant oldu. Çok güzel abi, çok güzel başladık. Suikast o da geçti. M10 oldu abi. Gayet güzel. Nicemiz 10 numara başladı. Bir tane de şu gruptan çıkayım. Ruh taşı okuyayım. Şöyle abi tabi Zeyli botu verelim. Zeyli bot önce P olsun. Hata dedi. Bir daha okuyamıyoruz değil mi bu için? Yani okuyamıyoruz. Şöyle bir de ruh taşını vereyim abi. Lider notları pardon biyolog. Şöyle verdim. 13 tane. Gayet güzel abi. Şimdi arkadaşlar Şaman'a geçelim. Evet kankilerim, şimdi geçtik Şaman'a abi. Hemen şöyle onda bir şeyini okuyalım. Liderliğini okuyalım. Yaktı abi. Şu tane çoğunlukla yakıyor Şaman. Şöyle bir de şeyini okuyalım. Kutsamasını okuyalım. Devam abi. Devam. Geçirdi abi. Şuradan zen fasulyesi var zaten bizde. Şöyle zen fasulyesi basalım. Bir an önce şeye düşsün. Tamam abi. Gayet güzel. G6 oldu. Şöyle bir yolunu verelim abi. Zelkova dalı. 4 tane kaldı. Gayet güzel abi. Bugün güzel geçirdiler. Şimdi savaşçıya geçelim. Arkadaşlar savaşçının bir yolu falan yok. Her şey bunu tam çift STR bu çarşıdan bildiğiniz gibi. Skill'leri yavaş yavaş gelişecek. Kılıç çevirme, üçlü ön ve yaşama isteği kaldı. Bir de arkadaşlar bunun liderliğini geliştirmemiz lazım. Bildiğiniz gibi bu Hydra'ya Ninja ile beraber girecek. Şöyle bakalım liderliğini bir okuyalım abi. 2 BK gayet güzel abi. M6'da en azından grant yapsak Ninja Hydra'da işine yarar. Devam abi, durmak yok. Evet arkadaşlar, sizlere pazarı göstermek istiyorum abi. Bayağıdır kurulu. Böyle göstereyim sizlere. Nereden baksanız 4 gündür falan kurulu. Böyle sizlere hemen göstereyim. Abi toplamda 62 wonluk bir satış yapmışız. Bayağı şeyler gitmiş arkadaşlar. Eğer pazarın yani fotoğrafı varsa ben yan tarafa korum şu şekilde. Şöyle parayı üzerimize alalım. Bu videomuzda bir şeyler deneriz bu parayla. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ticaret çarımız da bayağıdır satış yapıyor. Abi onu da sizlere göstereyim. Ticaret çarımızda arkadaşlar. Uf, paraya bak abi. Nereden baksan 112 wonluk bir satış olmuş abi. Bunu da üzerime alayım. Pazarı tekrar bir güncellemem lazım. Fiyatları düşmem lazım. Tekrar kurmam lazım arkadaşlar. Şu yayı artık fiyatını biraz düşeceğim. Şu 3 tane zehirin de fiyatlarını aynı şekilde düşeceğim. O şekilde bir daha kuracağım pazarı. 111 wonluk, hatta 120 won paramız olmuş. Ben bu para tekrar bir ticaret yapayım. Bu arada arkadaşlar oyuna 2-3 gündür giremedim. O yüzden bayağı bir satış olmuş. Dişleri çektirdim. Bayağı yine bir canımız acıyor. Hadi bakalım, video bu şekilde çekiyorum. Hayırlısı. Vallahi arkadaşlar item bulamadım. Sabah olduğu için fazla item bulamadım. Yani bir saattir camdayım. Yani fazla bir şeyler bulamadım. Şöyle 3-5 tane item toparladım. Şöyle simya bulamadım. Nerede o simyalar? Bir tane antik yeşim. Şurada bir tane misli tapir var arkadaşlar. Şurada bir tane de misli yeşim var. Bakalım bundan kar etmeyi düşünüyorum yani. Bir 50-60 hem kar ederiz diye tahmin ediyorum. İtem yok arkadaşlar pazara sabah olduğu için. Bakalım şu pazara bir kurayım. Evet arkadaşlar şurada bir 50 tane gümüş okey sandığımız var. Bizim gene yüzük bitmiş abi. Umarım bir tane yüzük çıkartabiliriz 50 taneden. Şöyle bir açalım abi. Hadi bakalım.
Abi yang attı. Şöyle bir kısmını çevireyim. Dün ben bayağı bir 10 tane falan açtım yani çıkmadı. Umarım şimdi çıkarabiliriz. Of bayağı kötü gidiyor. Okey seti. Devam abi. Zen fasulyesi. Değerli attı bir tane. Evet. Ah tamam çıkardı abi. Erken çıkardı. Güzel güzel. Çok güzel. Şu değerli de bir açalım. Buradan da yontulmuş 12 attı. Güzel abi. Evet arkadaşlar, bugün bir tane büyük kapışma var. 20 tane Hydra sandığı, 20 tane bekçi sandığı. Bakalım hangisi kazanacak. Arkadaşlar Hydra sandığı metal atıyor. Eğer metal atarsa her türlü bekçi sandığını geçer. Ama bekçi sandığı da alev atıyor. Baya bir güzel kapışma olacak. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca bir açalım bakalım. Ben güzel bir manzara bulayım. Manzara eşliğinde açalım. Bakalım bir tane metal atarsa her türlü tokatlıyor bekçi sandığını. Şöyle açalım. Abi geç beta attı, bir tane attı. 20 oradan geldi. Devam abi, şöyle aşağı indireyim. Kötü ruh koma kağıdı güzel abi. Tanesi 4 tanesi, hatta 8 tanesi 1 won olarak hesaplayalım. Devam abi. Evet şu an çok kötü gidiyor. Bir tane metal atarsa her türlü tokatlıyor. Zaten ben uzun zamandır metal çıkartamıyorum Hydra sandığından. Devam abi. Nider'in notu attı. Hydra'nın yüzüğü devam. Şu an tüm çöplerin hepsini attı. Zihin taşı devam abi. Taş sanatı. Nesiye yumurtası 20 ediyor. Kötü ruh attı. Abi baya baya kötü attı yani bu arada. Protein lokması son sandık. Evet arkadaşlar. Toplamda 8 tane kötü ruh attı. 8 tane kötü ruh kaç para yapar? 1 won para yapar. Bir tane geç bette attı. 20 M, 40 M, 1 won 40 M gibi para bıraktı. Güzel de zarar ettik bu arada. Nereden baksanız arkadaşlar 15 tanesinde 4 won yakın para vermiştim. Evet güzel zarar ettik. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Devam abi. Şimdi bekçi sandığına geçelim. Evet arkadaşlar şimdi geldik 20 tane bekçi sandığını açmaya. Abi bekçi sandığı her türlü tokatlar gibi geldi. Çünkü hani Hydra'nın tek özelliği metal atmak. Metal atmadığı sürece çöp yani. O da atmadı. Zaten şuraya satsak direkt 2 won para yapıyor. Yani otomatik olarak direkt bekçi sandığı geçmiş oluyor onu. Şöyle bir açalım biz gene de. Belki alemine atar, daha güzel olur. Abi bugün Ninja bayağı bir şanssız. 30 am attı. 10 am attı. 10 am attı. Evet. 40 am attı. 7 won 18 am gibi parayla başlamıştık bu arada. 30 am attı. 10 am attı. Evet bu da bayağı kötü atıyor ha. Hiç alev atmadı. 40 am attı. 10. 10. Hep 10 atıyor. Bir tane bile alev göremedim ben şu an. 40 M. Evet. Bir tane bile alev alamadık sanırım. Evet Ninja bayağı şanssız bugün arkadaşlar ya. Neyse. Yankov arkadaşlar 3 won gibi para atmış. Yani ikisine zarar ettik. Sağlık olsun. Ama turu bekçi sandığı her türlü tokatladı arkadaşlar. Bakalım devam. Evet arkadaşlar yine bir elmas deneyeceğiz. Şöyle ben paranın yarısına bir elmas alayım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar şöyle simyacı dayımızın yanına geldik. Abi şöyle elmasları size göstereyim. Kaç tane var? Hemen ben bir hesaplayayım. Evet arkadaşlar toplamda 18 tane antik elmasımız var. Şöyle 2 tane de Misty Mat elmasımız var. Bakalım abi şöyle bir sallayalım. Hadi bakalım kolay gelsin bize. Buraya güzel bir harcama yaptık. Şöyle ilkini atıyorum. Tamam abi birinci geçti, gayet güzel.
Şöyle ikinciye attım. İkinci yandı abi. Bu geçecek tahminen. Yok, bu da yandı. Şöyle yapalım. Abi en kötü 3-4 tane geçirmesi lazım. Bir tane daha geçirdi. Bir tane daha geçirdi. Bir tane daha geçirdi. Hızlı hızlı sallıyordum. Hadi be, yandı. Şöyle yapalım abi. Paneli açıp kapatalım. Yani en kötü 4 tane geçse güzel olurdu. Zaten geçti de. Oh, 5 de geldi. Oh, 6 da geldi. Yandı. Hadi sen de geç. Bu da geçti. Çok güzel. Bayağı geçirdi lan. 2, 4, 6, 7 tane geçirmiş. Çok güzel. Vallahi arkadaşlar şu an efsane bir kârdayız yani. Öyle böyle çok güzel bir kârdayız. Ama önemli olan Misty'ye gitmesi. Bakalım Misty nasıl olacak? Çok merak ediyorum. 2 tane Misty alsak her türlü parası çıkıyor buranın arkadaşlar. Hadi bakalım. 2 tane Misty alırsak yeter bize. Şöyle sallayalım abi. Duvarla başka bir duvar var mı? Var abi. Şöyle sallıyorum. Şöyle yaptım. Hadi bakalım. İlk Misty'yi bir alalım. Haydi bismillah. Abi ben bu durumu biliyorum ya. Eğer Antika'da çok geçiriyorsa arkadaşlar Misty de yakıyor. Bir tane geçirdi. Bir tane daha lazım. Hadi oğlum bir tane daha ver artık. Oğlum bir tane daha vereceksin. Heh, geçirdi ya, tamam. Şöyle bir bakalım. Duvar abi aşağı indir. Duvar abi. Arkadaşlar yani 14 won 14 won desen yani bir iki won gibi zarar var. Şeyde çok güzel geçirdi. Antika'dan çok güzel geçirdi ama Misty'de yaktı. Sağlık olsun. Güzel bir kar etmiştik aslında şeyde Efso'da. Ama dediğim gibi bizim hedefimiz kusursuz. Devam abi. Dur arkadaşlar biriksin. 4 tane daha gelsin buraya. 8 tane olsun. Ondan sonra üste denemeye başlayacağım. Parlağa doğru gitmeye başlayacağım. Arkadaşlar şöyle 12 tane küreyi 4 won'a alıyorum abi. Şöyle göstereyim. Hepsi yavru dönüşüm küresi. Evet, 4 won'u alıyoruz abi. Gayet uygun bu arada. Şöyle aldım abi. Arkadaşlar şöyle 6 tane alev alacağız. 5 tane alev alacağız 6 won'a. Şöyle verelim parasını arkadaşa. Şöyle aldım 5 tanesini 6 won'a. Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, burada artık videomuzun sonuna geldik. Umarım beni izlerken keyif almışsınızdır. Hala kanala abone değilsen abone olursan çok sevinirim. Beni buraya kadar izleyen kardeşim cidden çok teşekkür ederim. Adamsın, iyi ki varsın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.